Hala seni mutsuz eden alışkanlıkları sürdürüyorsan hiçbir şey yapmıyorsun. Dünkü senden farklı bir şeyler yapmıyorsan bugün, farklı bir şeylere kararlar almıyorsan, aynı rutinleri sürdürüyorsan boş, boş yani değişmeyecek hiçbir şey. O zaman kendini kandırmanın bir manası yok. Yarın bugünden daha iyi olmayacak. Çünkü sen bu kafayla gittiğin için hayatında değişmeyecek. Değişse bile hayat, sen zihnini değiştirmemiş olduğun için, sen geliştirmemiş olduğun için kendini fırsatlara kapamış olacaksın. Kendini o yaratılacak olan şeyi yapmaktan alıkoymuş olacaksın. Yani bu senin tembelliğinle, bu senin zihnini kapamanla ilişkili. Çünkü yarın o yapılacak olan şey neyse bile onu yapacak olan tek kişi sensin. Yani kendi hayatında değişiklik yapacak olan tek kişi sensin ve bunun gerçek olması için yani rocket science bilmene gerek yok. Yani roket bilimini öğrenmene roket yani inanılmaz zor bir şey değil ya bu. Yani bu kadar zor değil. Yani sadece irade gerektiriyor. Sadece disiplin gerektiriyor. Sadece. Yani bu değişiklik, bu mutsuz olduğun senden mutlu olduğun, ürettiğin, yarattığın, hayalini yaşadığın, farklı bir çevreye geçtiğin, zenginleştirilmiş bir ortamının olduğu, keyifli olduğun, hep iyi şeylerle beslenip kötülerden de öğrenerek ilerlediğin ve her kötülükten gelişerek çıktığın, her zorluğu aşarak ilerlediğin sene dönüşmen çok zor değil, çok kolay. Nasıl kolay peki? İrade gösterirsen kolay ve disipline girersen kolay. İşin asıl zorluğu bunu sürdürülebilir olarak yapmak. Yani bunu her gün yapmak ve her gün bir adım daha fazla yaparak yapmak. Yani bunu yapmadıktan sonra yani <laughs> değişmeyecek. Anca nasıl değişir? Dış ortam çok değişeceği için. Sen de ortama yaklaşımını değiştireceğin için senin hayatında bir şeyler değişmiş olur ama yani ama yani insanlar ama insanlar değişmemeye, alışkanlıklarına takılı kalmaya çok meraklılar. Onun için yani gerçekten zor. Hem değişmek hem bunu sürdürülebilir olarak götürebilmek. Kendine iyi bak.